Evet, bugün de İstanbul'da e, haber merkezinde önemli bir konuğumuz var. Elvan Koçak ki ben kendisini hep e, anımsarken Baba Elvan Koçak olarak anımsıyorum. Yıllar evveli Türkiye'nin başına bela olan bir Adnan Oktar çetesi vardı. Onu çökerttik birlikte. Bugün de onun mutluluğunu, kıvancını yaşıyoruz. Zaman zaman tabii ziyaretimize geliyor. E, bu bugünkü ziyarette de bazı ulusal medya kanallarında işte yayınları olacak. E, tabii çeteyi çökerttik Allah'a hamdolsun birlikte.
Elhamdülillah.
Bir babayla birlikte tabii sizinle yola çıktık. Sizin gibi bir sürü baba vardı, anne vardı. Kısaca neler söylemek istersiniz o dönemle ilgili? Çünkü herkesin kalemini oynatamadığı bir dönemdi.
on beş Ocak iki bin on sekiz. Tam tarih.
Evet.
Ana haber Caner Karaer. Ondan sonra hiç kimseye ulaşamıyoruz. Hiç kimse arkasını dönüyor. Sonra Akit T V dedi biz haberini yaparız dedi. Sonra o bana yüzünü dönen bütün o medya ağaları, ağababaları hepsine de teşekkür ediyorum. Ben kesinlikle herkesin hakkını, hakkını iade ediyorum.
O direnci kırdık en azından.
Ama biz bu direnci Akit T V ile kırdık. Adnan Sular'la kırdık.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Adnan'ı her zaman her yerde, hatta bugün de yine Hakan Ural'ın kanalında Adnan Sular dedim yani.
Estağfurullah. Tabii şu anda bir kamera arkasında Serdar Kılıç var.
Caner Karayer'le Kılıç.
E, hep, aslında bu bir emek. Hepimizin bir emeğiydi. E, inşallah bundan sonra bir daha cezaevine çıkmaz da e, halkımız da rahat eder.
İnşallah, inşallah. Yargıtay'dan karar bekliyoruz. Karar bugünlerde inşallah Yargıtay o iki bin yirmi birde çıkan kararı onaylarsa e, o iş bitiyor. Zaten e, suç örgütü oldu, onaylandı.
Evet.
Yani çok büyük yol aldık. Allah sizlerden razı olsun.
Cümlemizden razı.
Akit T V'den razı olsun. Patronlarınızdan razı olsun Allahu Teala. E, bu işe e, bugünlere getirmemizin ilk kıvılcımını yakan kurum burası. Her tarafta, yani ş-, müsaade ederseniz şunu söylemek istiyorum. Akit T V'yi haz etmeyen kanallarda bile ben çıkıp Akit T V'nin sayesinde buralara geldik demişimdir yani.
Ama ilk geldiğiniz günü çok iyi hatırlıyorum. Gerçekten yüreği yanık bir baba vardı ki halen yanık zaten. Ama o günden bugüne çok daha iyi gördüm sizi. İnşallah daha da iyi gideceğiz.
Elhamdülillah çok çok yol aldık. Çok yol aldık. Ben yine bugün Hakan Bey'in yanında da söyledim. İnşallah biz çocuklarımızı oradan alacağız. Aldığımızda tekrar geleceğim sizlere.
İşte ben onu diyecektim aslında.
Çocuk, çocuklarla yayın yapacağız inşallah.
İnşallah kızlarınızla beraber buraya da gelirsiniz. Onlarla beraber tam bir aile tablosu, eksik kalan aile tablosu inşallah e, toplanır, derlenir. O zaman aslında biz o zaman mutlu oluruz. Yani şu an sadece o direncin yüzde seksenini kırdık. Yüzde yüzü de inşallah evlatlarına kavuştuğu gün olacak.
İnşallah.
Temennimiz, duamız o yönde. Çok teşekkür ederiz ziyaretinize.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.